Cardano'nun ADA fiyatı, kripto para piyasasının hızlı çöküşünün ardından 2 Aralık ile 4 Aralık arasında %32 düştü, ancak toparlanarak 1.9 sent destek seviyesinin üzerinde işlem gördü. Bununla birlikte, olumlu iyileşme belirtileri gösterdikten sonra, Bitcoin 50 bin doların altına düştüğü için işler ADA için olumsuz yönde değişti. Sonuç olarak, 8 Aralık itibariyle, Cardano'nun piyasa değeri, piyasadaki oynaklık devam ettiği için son 24 saatte 3 milyar dolardan fazla kaybetti. Özellikle, ADA fiyatının piyasa değerinden toplam 3.9 trilyon dolarlık bir çıkışla düşmesiyle Cardano, bir günden daha kısa bir sürede 48,85 milyar dolardan 45,53 milyar dolara düştü. Şu anda Cardano, CoinMarketCap verilerine göre gün içinde %7,31 ve önceki 7 gün içinde %14,95 düşüşle 1.35 sentten işlem görüyor. Yine de Cardano, ilk kez milyonluk rekoru kırarak blok zinciri topluluğunda çekiş kazanmaya devam ediyor. Akıllı sözleşmelerin uygulanmasının ardından, geliştiricilerin nihayet ağ üzerinde dApps yayınlamasına izin verildiği için ağın boyutu büyüdü ve yüksek ilgi seviyesinin bir sonucu olarak blok zincirinde başlatılan projeler çok başarılı oldu. Ayrıca, ağ etkinliğindeki artışın başlıca nedenlerinden biri, Cardano blok zincirinde Cardano merkezi olmayan borsanın, DEX, tanıtılması olmuştur. Kullanıcılar,